Nerede, hangisinde?
Burada da görürsün şimdi.
Hadi le. <laughs> Nasıl, neden çıkamıyor? Camlar mı kapalı? Tutturamam mı camları? Camları mı tutturamıyor? Allah Allah.
Bir keyifsiz gibi bu.
Yanma be. Hasta mı yoksa?
Tabii. Bak değil mi?
Hani bakalım.
Karşıdan. Dağın üstünden.
Neden çıkmıyor bu dışarıya?
Ne bileyim.
Allah Allah. O hasta abi o zaman. Sen ver bakalım bana. Beni sal içeri.
Ne bu ne?
Bak darağın üstüne bak. Baykuş baykuş. Allah kuzulara bak le. <laughs> Me. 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 <laughs> Meraktan arkamdan geldi. Abi bu, bu hasta be. Tüh. Hasta olmuş bu be. Yoksa var ya, dakika durmaz burada. Tüh.
Sabahleyin bayağı uçuyor.
Ay ayağında da şey var ha.
Uçuyordu da.
Evet, aya ayağında bir bir darbe almış bu. Bir şeye takılmış galiba.
Açık açık.
Arkadaşlar tedavi için almamız lazım. Çok kötü durumda. Hali kalmamış. Şöyle biraz daha düzgün yakalayayım. Kanadını da aldım. Şöyle bakın. Ayağının şurasında kan oturmuş şurada. Biraz gagasının oraları da, gagasında bir yerleri burada herhalde. Bu şekilde. Genel görünümü iyi ama yine de bir belki iyileşir diye Milli Parklara verelim. Allah! <laughs> Meraktan ölecekler bunlara da bak.
Rüzgarın atma.
Arkadaşlar iyice inceledim. Ayağındaki e, kanlar avına ait. Bakın e, yeni beslenmiş. Gagası ve e, tüyleri hep kan içinde. Fakat e, ne olduysa olmuş. Ya oradaki çaresizlik mi? Yani çıkamadığı için mi? Ama çıkmak için de camlar da müsaitti fark ettiyseniz. E, orada ne olduysa olmuş, orada kalmış. E, komşumuz Mustafa abim sabahtan söyledi bana. İşte geldim. Yaklaşık iki üç saattir. E, biraz sabahleyin uçmuş, çıkışı bakmış falan ama çıkmamış. Aha, uçacak gibi. Hadi. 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 Hadi.
Acaba biraz üşüdü mü diyeceğim ama üşüyecek durumda değil. Ne bileyim yani nasıl bir davranış. Ama bir hastalık var, halsizlik var yani. Anlam veremediğim bir halsizliği var. Kendisi beslenmiş. Ee, vücudu da gayet iyi durumda. Kursak dolu. Bakın şöyle göstereyim. Ama hareketler, bir halsizlik var. Anlam veremedim. Yediği bir şeyde mi ilgili diyeceğim ama zannetmem, genelde farelerle besleniyorlar zaten. Ya kuşlar ya farelerle besleniyorlar. Çok sağlıklı görünüyor ama bir atalım bakalım, belki uçmaya çalışır mı diye merak ettim. Şöyle bir atalım bakalım. Yok arkadaşım. Hiçbir tepki, etki tepki yok. Biraz kanat açtı sadece, o kadar. Ha çok halsiz bu yüzden. Yapacak bir şey yok o zaman. Şöyle bagaja koyalım. Milli parklara teslim edelim. Umarım. Şöyle şuraya koyayım, zaten kımıldayacak hali yok. Kutuya da koymaya gerek yok. Onlar koyarlar. Şuraya bırakayım. Ee, umarım. Arkadaşlar e, kuşu enerji odasına koymuştum. E, ekipler getirmemiz gerektiğini söylediler. Fakat ben e, tam niyetine girdim. Hadi dedim ben götüreyim. Ama e, maalesef ölmüş. E, büyük ihtimal bir hastalık vardı onda. Yoğun bir hastalık vardı. Halsizlik bu yüzden de. Yapacak bir şey yok, takdir ilahi.